And, and, and diversity of opinions. Um, there are human rights reports from Turkey uh, saying thousands of Kurds being killed, uh, thousands of villages and, I mean towns being razed to the ground uh, just because of their Kurdish ethnicity.
Siz devamlı farklı düşünce özgürlüklerinden bahseden birisiniz. Şimdi Türkiye'de binlerce Kürt sadece kimliklerinden dolayı operasyonlarda katlediliyor. Binlerce Kürt köyü yakılıyor, yıkılıyor. Burada bir Amerikan gazetesi Türkiye'deki gazetecilerin durumundan bahsediyor.
I would say not just the Kurds. Uh, one newspaper here in the United States says Turkey has become a big prison for journalists.
Türkiye gazeteciler için zindan haline geldiğini yazmış. Özellikle sizin düşüncenizi almak istiyorum. Şu günahsız kadın ve çocukların Erdoğan rejimi tarafından katledilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
What's your stance on that, especially uh, those civilians, like Kurdish civilians, children, women? They have nothing to do with politics, but they're being killed by a military operation by Erdogan's regime. I'm really curious about your, your stance on that.
Maalesef orayı kan gölü haline getirdiler. Ben televizyona bakmaya cesaret edemiyorum orada. İster orada mazlum, mağdur durumuna düşen insanlar, yerli insanlar, isterse beri tarafta bir hiçe, bir yokluğa doğru itilen ve sonra şehit oldu diye böyle teselli olan insanlar. Bunların her ikisi de iki cephe adına bence acı yani. Yüreğimize kan damlıyor her gün yüreğimize. Bu da bir iş bilememeden, becerememeden, yapmak istedikleri şeyleri yüzlerine gözlerine bulaştırmadan kaynaklanıyor. Cenab-ı Hak yakın zamanda bir fereç, bir mahreç ihsan eylesin.